Yazık. Deniz derde düşer, dalgalar ağlar. Dağlara dert gelse dumana yazık. Sensiz öz elinde garip kesilip, turnalardan haber umana yazık. Bir kuş okur bize sabah ezanı, çağırmakta yola yoldan azanı, erenler söyleyin Allah yazanı, duymadan yok olan imana yazık. Zemzemin derdini dinleyen kardeş, ülkende bir gönül yapmaya uğraş. Açılınca yollar Kabe'ye bir baş, bir gönül yapmayan vicdana yazık. Gün batanda sarı bulut sarısı, söyler size düşer derdin yarısı. Ey elin hanımı, kızı karısı, el açmış bacılar düşmana yazık.